Evet, e, burayı tekrar bir toparlayalım isterseniz. E, özne ve e, nesnenin tanımı e, ve etken ve edilgen cümlelerden bahsediyoruz. Özne nesne e, tanımı yapılırken bir ikilik söz konusu. E, bu birincisi anlamsal e, iki, anlamsal tanım. İkincisi de yapısal tanım diyebiliriz. E, bu özne ve nesnenin üzerine eklenen hal ekleriyle yapılan tanım. Ondan sonra e, altta gördüğünüz e, cümle Ali yemeği yaptığı cümlesi üzerinden gidiyoruz. Özne şöyle tanımlanıyor. Yüklemin gösterdiği işi yapan e, şey isim, ad diyelim, katılımcı diyelim buna. Ondan sonra e, bu anlamsal tanımı, nesnenin anlamsal tanımı da e, ne, eylemin gösterdiği işten etkilenen e, ad öbeği, isim e, şeklinde yapılıyor. E, yapısal tanımlara gelirsek, e, özne e, cümlede e, yalın durum eki eklenen e, öğedir deniyor. Nesne içinde belirtme durumu eki eklenen, yani I, I, U, Ü eklenen öğedir deniyor. Bu cümleye Ali yemeği yaptı cümlesine baktığımız zaman da e, Ali yemeği yaptı cümlesine baktığımız zaman da burada mükemmel bir şekilde bunun oturduğunu görüyoruz. Fakat yemek yapıldı cümlesinde e, yemek bu durumda özne midir, nesne midir diye sormak gerekiyor. Çünkü yemek hala yapma eyleminden etkilenen e, nesne gibi bir anlamsal özelliğe sahip. Fakat üzerine artık belirtme durum eki değil, e, yalın durum eki aldığını görüyoruz. E, burada e, şeyin e, bir, ya bir ikiliğimiz var, yani ya tanımlar birbiriyle çelişiyor ya da burada başka bir şey dönüyor demek zorundayız. E, ya tanımları birbiriyle çeliştirmek istemiyorsak şöyle yapabiliriz. Mesela e, şu iki eylem arasında, e, şu iki yüklem yapısı arasında gördüğümüz bir fark var. Eylemlerin kendisi aynı, yap ikisi de bir fark yok. Fakat şurada bir ıl eki olduğunu görüyoruz. E, bu Türkçe'de bir ekle yapılıyor. Başka dillerde başka süreçlerle yapılıyor falan. E, şöyle söyleyebiliriz. E, Şunun üzerinden gidelim. E, eyleme edilgenlik eki eklendiği zaman bu ekin özelliği cümlede anlamsal olarak e, işi yapan e, ad öbeğini, ismi silmesi. Tamam mı? Peki sildiği zaman ortaya ne çıkıyor? Yemeği yapıldı gibi bir e, şey çıkıyor. Fakat yukarıdaki cümle öyle değil. Yemek yapıldı. E, bu durumda şöyle bir şey daha söylemek zorundayız. Eğer cümlede bir tane öğe kalmışsa, yani iki tane yoksa, bir tane varsa bu mutlaka yalın durum halinde olmak zorunda. Ee, bunun yapısal olarak işte taşındığını falan söyleyebilirsiniz. Önemli değil. Şimdi böyle yaparsanız eğer e, şeyi açıklayabilirsiniz. Bu az önce anlattığım ikiliyi açıklayabilirsiniz. Yemek burada hala e, aslında nesne. Fakat cümlenin e, şey kuralları gereği, e, çekim yapısının kuralları gereği cümlede tek bir e, üye kaldığı zaman bu üyenin yalın durum eki yüklenme zorunluluğundan geri dolayı e, yemek, yemeği değil de yemek şeklinde yalın durum ekiyle görünüyor diyebiliriz. E, bu durumda işte yine özne ve nesne kavramlarının biraz havada kaldığını görüyoruz. E, özne ve nesne diye bir tanım e, şu süreçte bakıldığında cümle için önemli değil. Yani cümle bir özne ve nesne ayrımı yapmaya çalışmıyor. O sadece kendi kurallarını uyguluyor diyebiliriz. Özneyi ve nesneyi daha çok biz tanımlıyoruz. İsim veya fiil cinsinden kelime grupları yüklem olabilir demiş. Bunu az önce göstermiştim. Öznenin özelliklerine gelelim. Mesela burada ne demiş hoca? Bizim anlattıklarımızla paralel mi? Ha, mesela cümlede yapanı veya olanı karşılayan öge öznedir demiş. Az önce bahsettiğim şey. Özne yüklemin gösterdiği kılışı, oluşu ve durumu üzerine alır demiş. Yani burada üzerine almak tanımı da zaten e, oldukça muğlak. Özne yüklemi isim olan cümlelerde, edilgen fiili cümlelerde ve yüklemi oluş bildiren fiil cümlelerin olanı diğer cümlelerde yapanı karşılayan öğedir. Az önce söylediğim ikiliyi biraz daha böyle karıştırınca mantıklı gelmeye başlamış ama <laughs> hala durum aynı. Burada e, olan şeyi şurada anlatılmak isteneni okursanız, birazcık düşünürseniz e, yine benim az önce anlattığım aktif cümlelerde e, bu anlamsal tanımın oturması ama pasif cümlelerde oturmaması gibi. E, hoca burada yapısal tanımı hiç yapmamış.
E, hiç girmemiş yapısal tanıma. Sadece anlamsal tanımda bırakmış. Mesela hava durgundu e, gibi. Muayene odasının kapısı açılır. Özne olan şeymiş falan. Burada olandan kastında ne olduğunu bir türlü anlamadım. Evet. Bazı cümleler öznelerden biri diğerlerinin açıklayıcısıdır falan filan gibi. Evet, bu hafta yeterince kafanızı karıştırmışımdır diye umuyorum. Bu haftanın özetini şöyle yapacağım. Birincisi, bir sözcüğün sınıfı size sorulduğu zaman bu sınıfın bağlamdan bağımsız cümlenin içinde bulunduğu yerden bağımsız olarak sorulmasını ve tartışılmasının anlamsızlığını gördük. Ee, şu, evet, onları şimdi bulmam çok uzun sürer. Ee, işte isim, sıfat, zarf, fiil, eylem gibi e, tanımlar sınıfının özne, nesne, e, yüklem, dolaylı tümleç gibi tanımlar sınıfından e, farklı düzlemde olduğunu gördük. Bağlamdan bağımsız olmasıyla, yani bir cümlenin dışında tek başına ele alınmalarıyla cümlenin içinde e, yüklendikleri işlev, e, eyleme e, olan ilişkileri, e, bunlar birbirinden tamamen farklı konular. İkincisi, e, bir cümlenin öğeleri açısından e, çok önemli bir konu. E, cümlenin temel kurucusu yüklemdir. Leyla Hoca da bunu söylüyor. E, herkes bunu söylüyor. Cümlenin temel kurucusu yüklem. Neden? Sadece, bir kere sadece bir, bir yüklemden bir cümle oluşturabiliyoruz. O çok önemli değil. E, asıl önemli e, olan diğerlerinin e, var olup olmamasını, diğerlerinden kaç tane olacağını belirleyen şey cümle öğesi yine yüklem. E, yüklem eğer tek üyeli, e, sadece özne gerektiren bir yüklemse Ali koştu cümlesi düzgün. Ali e, Ali arabayı koştu cümlesi bozuk. İki tane üye e, soktuğunuz zaman işin içine cümle bozuluyor. E, cümle eğer iki tane üye gerektiren bir e, şeyse, e, yüklemse e, buradan nesneyi atmanız bozuk. Mesela Ali yaptı dediğim zaman bu ancak bir bağlam içerisinde olabilir. E, Türkçe'de böyle şeyler mümkün. Bunu karıştırmayın. E, şöyle düşünün hep. Hiçbir bağlam yokken siz e, şey odada otururken anneniz kapıyı açtı, Ali yaptı dedi, kapattı gitti. Falan. Hiçbir bağlam yokken böyle bir cümle olmaz. Neyi yaptı diye sorarsınız, değil mi?
E, bir şey gerekir, nesne gerekir. Böyle bir durumda da e, nesnenin atılması mümkün değil. E, eylem eğer iki tane üye gerektiriyorsa, e, eğer üç tane üye gerektiriyorsa göndermek gibi e, yine bağlamdan kopuk bir şekilde e, mesela şey diyemezsiniz. E, Ali Ayşe'ye gönderdi. Nesnesiz mümkün değil. E, Ali çiçek gönderdi. E, yine bir şey hedef olmadan bağlamdan bağımsız bir şekilde mümkün değil. E, hedefi bağlamdan çıkarabiliyor olmanız e, kafanızı karıştırmasın. Cümle e, sınırlı bir teoriden konuşuyoruz. Cümle bilgisinden konuşuyoruz. E, bağlam cümlenin bir üstü. Dil bilgisi, dil bilim dersine gelmişseniz e, bunu görürsünüz. E, görürdünüz daha doğrusu. Zoom üzerinden ders anlatırken insan hiç konuşamıyor ya. Gerçekten sürekli yalan yanlış cümleler kurup duruyorum. Karşımda kimse olmayınca konuşmak demek ki karşında bir dinleyen olmayınca insan çok saçmalıyor.
Buradayız hocam.
Ya oradasınız da ben sizi görmüyorum ya. Yani fiziksel olarak yoksunuz ya. Gerçekten YouTuber'lar nasıl saçmalamadan konuşuyorlar? Ben hayret ya yani. Şöyle ben kurduğum cümlelerin öznesi, nesnesi, yüklemi yanlış yani. Neyse. Normalde bu kadar saçmalamıyorum. Gerçek dersime gelen arkadaşlar cümleleri normalde bu kadar karıştırmıyorum yani. Biraz düşüne düşüne konuşurum ama e, yani bu kadar da karıştırmıyorum. Neyse, e, yüklem eğer bir özne, nesne ve e, hedef olan dolaylı tümleç gerektiriyorsa e, bağlamdan e, bağımsız bir şekilde buradan dolaylı tümleci atamıyorsunuz. Mesela Ali, Ali çiçek gönderdi cümlesi mutlaka bir bağlam ister. E, bu e, dersin özetinden bir tanesi. E, sonuncusu da e, şey e, her üzerine e, yönelme durum eki alan e, şeyi e, cümle katılımcısını birbirine karıştırmayın. Ali Ayşe'ye çiçek gönderdi'deki Ayşe'ye e, eylemin zorunlu katılımcısı ama Ali e, sınava koştu e, dediğimiz zaman sınav burada koşmanın zorunlu bir katılımcısı değil. E, neden? İşte insan zihni mantıksal olarak e, koşmanın bir son noktasını, bir hedefini e, şey yapmıyor, kurgulamıyor diyelim ama göndermek, çiçek göndermek dediğimiz zaman biri birine çiçek gönderiyor, bir hedefe gönderiyorsunuz. Ondan sonra e, ilginç bir şekilde hiçbir dünya dilinde üçten fazla zorunlu üye bulunduran e, eylem yok. Yani dört tane zorunlu üyesi olan eylem yok. Mesela hiçbir eylemi e, dünyanın belli bir konumunda yapmak zorunda değilsiniz dil bilgisel gereklilik olarak. Yani e, Ali Türkiye'de Ayşe'ye çiçek gönderdi e, gibi bir şeyde Türkiye'de'yi atabiliyorsunuz gibi.
Ee, gelecek ders e, bu cümlenin öğelerinden e, özne, nesne ve eylem e, dışında kalan cümle öğelerine biraz daha bakacağız. Dolaylı tümleçe biraz daha bakacağız. Yer gösteren zarflara biraz daha bakacağız. Ondan sonra belki vakit ve şeyimiz, konsantrasyonumuz kalırsa e, şeyde bakacağız. E, İç tümce denen şeylere de bakacağız. Yani e, Ali'nin gelmesi beni çok üzdü falan dedim ya. Burada iç tümce nedir? Kaç çeşidi vardır? E, Bunların ekleri nelerdir? Onlardan bahsedeceğim. Evet arkadaşlar, e, sormak istediğiniz bir şey var mı? Bugün anlattıklarımla ilgili. Zaten şu son...
Hocam eski bilgi, eski bilgilerimizle yeni öğrenilen bilgiler e, karşılaştırıldığında hani süre gelen bir bilgi vardı eskiden liseden, ortaokulundan gelen e, işte soru sorarak bu mantıkla bulunan ögeler.
Heh. Hı
Şu an e, direkt kelime kelime analiz ettiğimiz için hani zorlanıyorum ben açıkça söylemek gerekirse. Zorlanmamın sebebi de eski bilgilerle yeni bilgilerin çelişiyor olması.
hı. Evet, eski bilgileriniz için e, çok seviyorsanız onları, o kitapları tekrar tekrar <laughs> okuyarak, geçen doktora dersinde böyle oldu. Doktora seviyesindeki öğrenciler, onlara böyle yeni bir şeyler anlatmaya kalktığım zaman, nasıl?
Yani istemeyerek oluyor hocam. İstemeyerek oluyor yani.
Ha, istemeyerek oluyor.
İster istemez.
Yani doktora seviyesindeki öğrencilere yeni bir şeyler anlatmaya kalktığım zaman böyle direndiler falan. Hocam eski şeyler bizim vardı, onlardan bahsetsek ya falan gibi. Yani işte ne bileyim, eski bilgilerinizi ben de onlara öyle söyledim. Yani eski bilgileri tekrar etmek istiyorsanız orada zaten bugüne kadar hep tekrar ettiğiniz kitaplarda yazıyor. Burada ben biraz daha farklı bir şey anlatmalıyım ki varlığımı şey yapalım, kanıtlı, şey, justify etmek deniyor İngilizce, nedenlemek. O doktora konusu da şeydi, tam olarak neydi? Ne yazmıştım ben Instagram'a ya? Ya doktora dersinde böyle şey, yeni bir şeyler anlatmaya çalışınca öğrenciler tepki gösterdiler falan. Bizim bildiğimiz kitaplar vardı falan. Ha, şey dedi öğrenci, çok soyut gelince e, anlattıklarım, biz bunları gerçek hayatta nerede kullanacağız falan dedi. Evet, ne işimize yarayacak falan demişti. E, bunu söyleyen kişi doktora öğrencisi. Tabii oldukça ilginç. E, çünkü kendisi şeyde, lisede Türkçe öğretmeniymiş. Ben çocuklara bunu anlatamam ki dedi. Yani çocuklara anlatacağın şeyleri sen zaten biliyorsun. E, madem biliyorsun niye doktoraya geliyorsun yani? <laughs> O da çok ilginç.
Bildiğiniz şeyleri tekrar etmek istiyorsanız işte o kitaplarda yazıyor. Ortaokulda, lisede okuduğunuz o Türkçe dil bilgisi kitaplarında yazıyor. Zaten biliyorsunuz, oradan okuyup tekrar edebilirsiniz kendi kendinize. Benim burada yapmak istediğim şu soru sorma e, ve cevap alma e, meselesi e, çok da sağlıklı bir analiz yöntemi değil. E, Dedim ya işte Ali tavuğu fırında pişirdi cümlesinde nasıl pişirdi e, sorusunun cevabı fırında. E, Şimdi fırında burada zarf mı? Hiç zarfa da benzemiyor. E, Dolaylı tümlece benziyor gibi. Yer gösteren dolaylı tümlece benziyor. Şey gibi, e, şeyle aynı görülüyor, aynı cevabı veriyor. E, Ali koşarak uzaklaştı gibi. Ali nasıl uzaklaştı? Koşarak uzaklaştı falan gibi. E, Ali tavuğu nasıl pişirdi? Fırında pişirdi. Şimdi bu ikisi de aynı soruya cevap veriyor. Fakat e, baktığınız zaman pek aynı şeylere benzemiyor. E, ayrıntılarına gireceğim gelecek ders cümle çeşitleri e, için. E, biz buna küçük tümce diyoruz. E, üzerinde çekim olmayan ama bir yüklemleme ilişkisi kuran tümce çeşidi. E, biraz daha yapısal e, araçlarla bakmak gerekiyor. Bu da işte yerine koyma. Onu oradan çıkarabiliyor muyum? Onu oradan çıkardığım zaman ne oluyor? Çıkardığım zaman neyi bozuyorum? E, bununla oynamam öbür tarafta neyle oynamamı gerektiriyor falan gibi. E, şey gibi mesela e, Ali dün okula gidecek ve Ali dün okula gitti gibi. Ee, burada sorun olan dün ve ecek arasındaki ilişki. Burada birini oynattığım zaman e, öbürünü de oynatmam gerekiyor. Mesela e, buraya dün koyduğum zaman buraya geçmiş zaman koymam gerekiyor. E, bunla, bunun arasında demek ki organik bir bağlantı var gibi. E, neden? Çünkü e, şöyle bir şey mümkün. Ali yarın okula gidecek. Ben şöyle biraz yukarı alayım. Tamam. E, şu cümle çiftlerine baktığımız zaman e, zaman gösteren sözcükle e, zaman gösteren ek arasında bir e, şey ilişkisi, organik bağ ilişkisi olduğunu görüyoruz. E, demek ki bunlar birbiriyle bağlantılı. Bu metotla gidiyoruz. E, tabii bu e, şey metodu, e, Sildim. Ha, bir şey olmadı. Ali okula gidecek. Bu cümle de düzgün. O zaman buradan başka bir sonuç çıkarıyorum. Benim bugün anlattığım şey. Demek ki yarın cümlenin, yani zaman gösteren şeyler cümlenin zorunlu katılımcısı değil. Ve hiçbir zaman değil. Gerçekten hiçbir yüklemin belli bir zamanda olma şartı yok. Hiçbir yüklemin, eylemin belli bir coğrafi mekanda olma şartı yok. Fakat bazı yüklemlerin belli bir hedef alma şartı var gibi. İşte bu ilginç. Yani bu şey önemli ve yapısal bir özellik cümleye dair. E, Belli bir yerde bir sınır var. E, Onun ötesi tamamen opsiyonel. Atabiliyorsunuz. İşte zaman zarfını falan atabiliyorsunuz her yerde. Ama bazı eylemlerde şeyi atamıyorsunuz. E, Hedefi atamıyorsunuz. E, Benzer bir şekilde yer gösteren e, zarfları bütün eylemlerde atabiliyorsunuz falan gibi. Metot bu. Böyle baktığımız zaman ilginç şeyler çıkıyor. Öğretmen olacaksınız. Okullarda bunu anlatmayacaksınız biliyorum. Bu çok işinize yaramayacak gibi görünüyor. Yarayacak şeklini de aşağı yukarı anlattığımı düşünüyorum. Özne nesne nedir falan gibi. İşte klasik tanımı şu diye anlatıyorum. Sonra siz derse girmeden önce o Milli Eğitim'in kitabına bakarsanız çok basit bir şekilde anlatabilecek kadar onları görürsünüz. İşte yalın durum eki alır. Ondan sonraki derste de diyorsunuz ki şey eylem eylemi yapandır falan gibi. Sonraki derste de edilgen cümleyi öğretiyorsunuz falan. Ama bu ikisi birbirine çelişiyor. İki ders önce anlattığınızda kimse de bunun farkına varmıyor. Varmazlar öğrenciler. Varsalar da itiraz etmezler. Merak etmeyin yani. O yüzden işinize yarama açısından e, çok bir sıkıntı yaşamazsınız. Evet, dilim damağım kurudu. E, bu haftalık bu kadar diyorum arkadaşlar. Haftaya umarım bir ders kaydı yapacağım önceden e, ve size göndereceğim. E, şey derste de ayrıntıları, anlamadığınız yerleri tartışacağız. Sormak istediğiniz bir konu var mı? Teşekkür ediyorum arkadaşlar. Siz de kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.